Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce ve saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikol ve oğlu Ali'den yeni görüntüler geldi. Sizler için bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.